آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين يا رب الرحيم يا أكرم الأكرمين şu anda, şu mekanda, şu zamanda senin rızan için toplandık ya Rab. Senin rızan doğrultusunda el açtık, sana yöneldik ya Rab. Senin rızan için ismini andık ya Rab. Sen kabul olanlar zümresine dahil eyle ya Rabbi sen bizi kendine kul Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet eyle ya Rabbi. Senden sana döneceğimiz o an, senden sana geleceğimiz o an, tevhidi kelimeyi rat eyle ya Rabbi. Sen bizim dilimizden zikri ayırma ya Rabbi. Kalbimizden zikri ayırma ya Rabbi. Anlımızı secdeden ayırma ya Rabbi. Bedenimizi yolundan ayırma ya Rabbi. Bizi senin yolundan ayırma ya Rabbi. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için ya Rabbi. Sevdiklerin hürmetine ya Rab. Sevdiklerin hürmetine ya Rab. Sevenler hürmetine ya Rab. Gözünden senin rızan için gözyaşı akıtanlar hürmetine. Amnını senin için secdeye koyup Allah Allah diyen kullar hürmetine. Sen bizi yolundan ayırma ya Rabbi. Kime gidelim sen var iken ya Rab kime el açalım sen varken ya Rab Herkes terk etse de ya Rabbi Herkes hakir görse de ya Rabbi Herkes kapısından kovsa da ya Rabbi. ya Rabbi Sen bizi kovma ya Rabbi Sen bizi kovma ya Rabbi Sen bizi kovarsan biz kime gideriz ya Rab Kimin kapısına çöküp kimden medet umarız ya Rab İzzetin, celalin, cemalin hakkı için ya Rabbi. Razı olduğun kullar zümresine bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Sen ki duaları kabul edensin. Dua edin kabul edeyim dedin. O müjdene sığındık da geldik ya Rabbi. Senin için seherlerde kalkıp gözyaşı döken kullarının hürmetine geldik ya Rabbi. Razı olduğun kullarının duasıyla geldik ya Rabbi. Onların dualarını nasıl kabul ettiysen ya Rab, bizlerin de dualarını kabul eyle ya Rabbi. O mahşer günü ya Rab, o mahşer günü ya Rab. Defterler bir bir açıldığı zaman ya Rabbi, sahte ameller bir bir yüze vurulduğu zaman ya Rabbi. Haklının haksızdan hakkını aldığı zaman ya Rabbi Sen bizi Habibinin önünde Sen bizi dostlarının önünde Mahcup eyleme ya Rabbi Mahcup eyleme ya Rabbi iflas eden kullarından eyleme ya Rab. Müflis olan kullarından eyleme ya Rabbi. Kapına geldik, huzuruna geldik. O kabir aleminde, o an ya Rabbi. O an ya Rabbi. Topraklar üzerimize atıldığı zaman, kabrin altına girdiğimiz zaman, hesap melekleri geldiği zaman, sen bizi, sen bizi darda bırakma ya Rab. Sen bizi zorda bırakma ya Rab. Sen bizi yalnız bırakma ya Rabbi. Ya Rahim. Dünyaya dalıp da ahireti unutanlardan eyleme. Günahlara dalıp da tövbe etmeyi unutanlardan eyleme. Makam ve saltanatlara dalıp da ya Rabbi Hesap gününü unutanlardan eyleme. Senin kapına geldik işte. Habibinin hürmetine geldik. Dostlarının hürmetine geldik. O mahşer gününde Habibinin ümmetim dediği saflara bizleri dahil eyle ya Rab. Dahil eyle ya Rabbi. Sen bize öyle bir iman ver ki ya Rab. Sana nasıl iman ettilerse bizlere de o imanlardan ver ya Rabbi. Hazreti Bilal'in imanından, Hazreti Musab'ın imanından, Hazreti Osman'ın imanından, Hazreti Ömer'in imanından, Hazreti Abu Bekir'in imanından ver ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim ya Akram Ekremin. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için ismi azam hürmetine geldik. İsmi azam hakkı için sen affedersin, affı seversin, affetmeyi seversin ya Rabbi. Bu müjde üzere geldik ya Rabbi. Habibinin duasıyla geldik. Ya Rabbi bizleri gözümüzü açıp kapayıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Nefsin eline düşürme ya Rabbi. Şeytanın tuzaklarına düşürme ya Rabbi. Dilimizden Kur'an eksik eyleme ya Rabbi. Kalbimizden imanı eksik eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Rahim, Ya Ekremel Ekremin, Kur'an'ı okuyup anlayanlardan eyle bizleri. Sünnet Resulullah üzere gidenlerden eyle bizleri. Ne olursun Ya Rabbi, ne olursun Ya Rabbi, senden sana döneceğimiz o anda, sen o gün ve o an bizleri yalnız bırakma Ya Rabbi, bizleri yalnız bırakma Ya Rabbi. Sen tövbe edenlerin tövbesini kabul edersin. Kapımıza Azrail Aleyhisselam geldiğinde ya Rab O son anda Sen bizim dilimizden Kelime-i eksik eyleme ya Rabbi Öyle bir anda ruhumuzu al ki Dilimiz Kur'an ile meşgul Elimiz dua ile meşgul Kalbimiz seninle meşgulken Sen bizim ruhumuzu al ya Rab Elimiz haramdayken Gözümüz haramdayken bedenimiz harama yönelmişken sen bizi, sen bizi huzuruna alma. Tövbe etme fırsatı ver ya Rabbi. Tövbe etme fırsatı ver ya Rabbi. Tövbe ederek senin huzuruna temiz, pak halde gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Sen sana aşık olan kalbi yakmazsın. Senin için ağlayan gözü yakmazsın. Sana secde eden başı yakmazsın ya Rabbi. Bizim kalbimizi kendi aşkından mahrum etme. Gözlerimizden yaşı senin rızan için akıtanlardan eyle. Anlımızı senin için secdeye koyanlardan eyle ya Rabbi. Şu anda, şu zamanda darda kalmış, zorda kalmış ümmet Muhammed'ine sen yardım eyle ya Rabbi. Onları o darlıktan kurtar ya Rabbi. Şeytanın hilelerine düşmüş, nefsin oyunlarına düşüp de senden uzak olmuş olan kullarını kendine yakınlaştır ya Rabbi. Kendine yakınlaştır ya Rabbi. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için hastane köşelerinde şifa bekleyen kardeşlerimize sen şifa ver ya Rabb. Habibin hürmetine. Medine'nin hürmetine, Medine'deki Ravza hürmetine, onun aşkı hürmetine, onun için yalan kullar hürmetine, geride ne bıraktın deyip de Allah ve Resulü yetmez mi diyen, Ravza'nın yanında yatan Ebu Bekir hürmetine, Annem kapına geldik, Mennan kapına geldik, Subhan kapına geldik. Sultan kapına geldik. Senden sana geldiğimiz anda Habibinin önünde o kefterin başındaki sevgilinin önünde sen bizleri mahcup etme ya Rabbi. Kabe-i Muazzama hürmetine Kabe'de akıtılan gözyaşları sana geldim diye yapılan tavaflar hürmetine Arapanda açılan eller hürmetine. Sen bizleri, sen bizleri affeyle ya Rabbi. Aşkını kalbimize ilmek ilmek işlemeyi nasip eyle. Ya Rahim, Ya Ekremel bizim imanımızı öyle büyüt, öyle sağlamlaştır ki, hiçbir şeytanın oku, Nefsin hilesi devirmesin bizi. O dostlarının yanından ayırma bizi. O dostlarının yanından ayırma bizi. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gül kokusunu duymak. Onun gül kokusunu duymak nasip eyle bizlere. Kapına geldik. Günahlardan hicret ettik. Huzuruna geldik. Sen günahlarımızı yüzümüze vurma. Hicretimizi kabul eyle ya Rabbi. Tövbemizi kabul eyle ya Rabbi. Sen rahmet edensin. Affedersin. İşte aciz kulların. Merhamet dilencileri geldi. Sen merhamet eyle. iltica ettik. Lütfeyle. lütfeyle Habibin hürmetine, hürmetine. sen bizlerin hürmetine. dualarını kabul eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin.